Sevgili hemşerilerim, öncelikle hepinize saygılarımı sunuyorum. altı Şubat günü Türkiye'mizde yüzyılın felaketi olarak yaşanan deprem felaketinden dolayı vefat eden vatandaşlarımızı rahmetle, yaralılarımıza da şifa dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Deprem günü sabah altıda altmış beş tane personelimiz ve iş makinalarımızla birlikte valiliğin, AFAD'ın talimatı doğrultusunda Hatay'a intikal etmek suretiyle arkadaşlarımız üzerine düşeni fazlasıyla yaptılar. Ereğli Belediyesi ve Ereğli olarak yaşanan on bir tane vilayetimizi etkileyen deprem felaketinde yurttaşlarımıza, vatandaşlarımıza kayıtsız kalmayarak birlik ve beraberlik içerisinde elimizden ne geliyorsa her türlü desteği vermek için çaba ve gayret sarf ettik. Arama kurtarma ekiplerimiz aynı gün öğleyin Hatay'daydı. Dolayısıyla biz vicdanen müsterihiz. otuz dokuz tane tır gönderdik Hatay iline. Yine on beş tane kamyon malzeme gönderdik. Gıda maddesi, battaniye inşallah çadırlarımızda ulaştı ve nihayetinde hayrettik, hayretmeye de devam ediyoruz. Allah insanımıza, milletimize, insanlığa bu tür acılar yaşatmasın inşallah. Beterinden de saklasın istiyoruz. Bir kandilde daha sizlerle beraberiz. Kandilinizi tebrik ediyorum. Allah nice kandilleri de birlik ve beraberlik içerisinde Rabbül Alemin'in rahmetinden emin olan insanlardan eylesin. Biz şerefle ve hizmetle ömrümüzü tamamlamaya kararlıyız. Ve sizlere hizmet etmekten de aziz milletimize, devletimizin bekası için yarınlara sahip çıkma kararlılığımızı da samimi olarak sürdürmeye devam edeceğiz.